Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte E-Devlet'e girip e, kök maaşımızı öğreneceğiz. Çoğu arkadaşlarımız kök maaşın nerede yazıldığını bilmiyor. E, bununla ilgili bir video çekeyim dedim. En azından bir yardımcı olmuş olurum. E, gerçekten kolay aslında da tabii ki bu gibi şeyler kafa karıştırıcı olduğu için e, neyin nerede yazıldığını ve neyin nerede olduğunu e, bilmemiz imkansız oluyor. Gelin isterseniz e, kök maaşımızın nerede yazıldığını öğrenelim. E, bunun haricinde arkadaşlar size bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Lütfen videolarımı izleyin. Oyun videolarımı izleyin. En azından bir otuz saniye ya da bir dakika filan izleyin. İzlenme alalım ya da izlemiyorsanız beğenin, çıkın. E, bana bu şekilde destek vermiş olursunuz. Gelin isterseniz videomuza geçelim. Şimdi bizim kök maaş nerede yazıyor onu öğreneceğiz. Hemen buraya geliyoruz arkadaşlar. Buraya dört A yazıyoruz. Bir boşluk bırakıyoruz. Ve burada dört A emekli aylık bilgisi çıkıyor arkadaşlar. Buna tıklayalım. Buna tıkladıktan sonra bize böyle bir sayfa açılıyor. Burada detay bölümü var. Detay bölümüne tıklayalım arkadaşlar. Detay bölümü tıkladıktan sonra bize yine böyle bir sayfa açıldı. Hemen sayfanın alt bölümünde aylık tutar yazıyor. Bakın, aylık tutar. Bu aylık tutar bizim kök maaş oluyor. Benim kök maaşım şu anda on iki bin otuz bir T L'ymiş. Bundan önce dokuz bin altı yüz elli filandı. Bu zamdan sonra aylık tutar, yani benim kök maaşım on iki bin yüz otuz bir T L yetmiş dokuz kuruş olmuş. E, tabii ki sekiz bin, e, şey, dokuz binin ya da sekiz bin altında alan maaş alan arkadaşlarımız çarşamba günü ödeme yapılacak onlara. Yani farkını ödeyecekler. Ödenecek, farkı ödenecek devlet tarafından. E, herkesin maaşı on iki bin beş yüz liraya yükseltilecek. E, benim dediğim gibi arkadaşlar, aylık tutarım şu anda on iki bin T L ama bundan önce dokuz bin altı yüz elli T L idi. Kök maaşınızı eğer öğrenmek istiyorsanız buradaki aylık tutarı sizin kök maaşınız oluyor. Yani şimdi kök maaş olarak yazmıyor tabii ki. Kök maaş olarak yazmıyor. Aylık tutarı olarak yazıyor. Bu kök maaş anlamına geliyor yani. Umarım detaylı bir video olmuştur. Anlatabilmişimdir. Ee, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Oyun videolarımız gelmeye devam edecek. En güncel oyun videolarımız gelmeye devam edecek. Yeter ki siz bana destek olun arkadaşlar. Ee, şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.